Ritmini bozma.
Merhabalar.
Seni seçtim Pikachu.
Hız, toplan, dikkat ve güç.
Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı, hepsini yaptım.
Olmak ya da olmamak.
Abi geldiler abi.
Kan. Düşman katledildi.
Ya ne alaka, ne alaka?
Tek atış.
Hoş geldiniz.
Arkadaşın katledildi.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Şimdi sen nane yemedin mi?
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Harika oyun.
Nereden çıktın lan sen? Çıkmadım abi, iniyorum.
Hızlı. Daha bir düşmanı katletti.
Yeter lan yeter! Yeter!
Hızlı, daha hızlı.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Bir düşmanı katlettin.
Yavaş yavaş lan oluyor!
Ritmini bozma. Mini haritaya dikkat et. Takım arkadaşın
Senin gibi acayip bir hıyar dünyada görmedim vallahi. Aynen aynen. Aynen.
Tek atış.
Abicim beni bir bırak!
Seri katil.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
2'de 2.
Hızlı. Daha takımın bir kule yıktı.
Hello motherfucker. Ay, ne oluyor? Ne oluyor?
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Bir düşmanı katlettin. Saldır.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
Çökerken sahile.
Çökerken sahile.
Çökerken sahile.
Sahile.
Ben varım. Ben varım.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Seri katil.
Merhabalar.
Ya da olmama.
Ya bir değişiklik olsun, bıktık ya.
Hız. Dikkat. Düşman katledildi.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.
Katlettin. Ritmini bozma.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Olmaz. Buraya kadar. Saldır. Lord'a saldır. Olmak ya da olmamak. Takım arkadaşın katledildi.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları. İndirin, indirin basmayanın anasını avradını lan.
Bir kuleyi yıktın. Ritmini bozma.
Zopaya hem vurdukça vurdum, vurdukça vurdum. Sinirlerim iyice gerildi. O anda vurdukça iyice sinirlerim geldi.
Rakip katledildi.